Biri iki gol atmıştı Thomas maçında. Defanstan çıkıp Tüko. Tüko topu anda altmışa çıkardı. Abdüş yanında Sabran'la Abdüş!
Harika bir gol.
İnanılmaz bir gol!
Harika bir gol.
Beklemedik hocam, biz bile beklemedik. Abdüş genelde şaşırtıyor zaten.
Kamera bile bir anda döndü.
Pas atmaya çalıştı galiba. Soner'den Serdar'a ikisi de aynı numaraya giyiyor. Leylek. Türkay, Türkay çekti sağına Türkay! Ondan da çok güzel bir gol. Abdüş ve Türkay ikisi de biri sol köşe biri sağ köşeye attı hocam.
Kaleci şaşırdı. Kaleci şutun kaleye gelmesini beklemiyordu.
İki gol de böyle oldu hocam. Özellikle Abdüş'ün golünde bir anda çıktı.
Evet.
Orada dönüyor. Celal yine tellerde, dikkatli olmak lazım. Celal, Celal yükseltti. Tüko, Tüko çekti soluna. Sol ayak ve gol.
Gol.
Türkay. Göztepe altyapısının göz bebeği.
Kaleci pek etkili değil maç başından beri. Gelen şutları kolayca maalesef içeriye alıyor.
Verdi kaleciye. Kaleciye ileri Celal. Şimdi ikiye iki ver Celal. Celal. Celal güzel bir pas. Ayaz. Ayaz'dan da bir gol geldi.
Ya!
dört sıfır oldu.
E Sports F C farkı çok kolay açtı. Bakalım bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Dakika on. E A Sports dört. E, Oto Şemsiye sıfır. Ayaz'dan bir gol. Abdüş'ten bir gol. iki gol Türkay'dan. Efe. Celal. Celal ayağından kaçırdı. Mert. Biraz acele etti bence burada.
Bence de.
Leylek. Tüko. Mert. Tüko.
Tüko.
Tüko. Tüko. Herkesi geçti. Bir de sol ayak bir gol daha.
Tüko inanılmaz.
Hat-trick yaptı Tüko.
Tek başına oynuyor.
Virtüöz. O
Tek başıma oynayacağım dedi onlarla.
Nerede Soner var. Soner. Leylek girdi yine araya hocam.
Türko ve Leylek çok iyi oynuyor.
Oo, Celal'den çok güzel bir pas geldi. Abdüş. Abdüş!
Abdest.
Bu adamın plaselerine dikkat etmek gerekiyordu hocam.
Gerekiyor, gerekiyor.
Orada bir Trabzon.
Geçenlerde de gösterdi bize bunu karşı.
Orada el var diyor. Hakem devam diyor. Tüko. Celal. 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 Tüko'ya. Dördüncüyü mü atacak? Ne yapıyor? Çok güzel bir pas. Celal. Kaleci. Tüko ve dördü attı.
İnanılmaz, inanılmaz bir oyun izliyoruz.
Hocam bu adam Y K S'ye çalışmak yerine Göztepe altyapısından devam etmeliymiş. Bunu gösteriyor bize.
Gerçekten.
Özay dikine. Şimdi Serdar. Tüko yine girdi araya. Ya çok da güzel bir pas attı. Abdüş yine plase.
Korner.
altmış bulduğu gibi vuruyor hocam. altı sıfır oldu.
Abi.
dört gol Tüko, bir gol Abdüş, bir gol Ayaz. Oo, Celal. Celal.
Gol.
Hocam.
Tepki bile veremedik. Bu nasıl bir gol?
Gol olduğuna şaşırdık hocam.
Yani yok artık dedirtti artık.
yedi sıfır oldu. E A Sports'un ilk galibiyeti olabilir.
İlk mi?
İlk galiba hocam. Ama iyi başladılar ilk galibiyet derken şimdi doğrudan kaleye ama atsak ya dışarıda. Osman. Osman yanına Abdüş. Abdüş dikine Ayaz. Ayaz. Ayaz güzel pas Celal. Celal bir gol daha mı? Celal top çekti Ayaz.
yedi sıfır.
sekiz oldu hocam.
sekiz mi oldu?
sekiz oldu.
Hezimet gelmiş. Geliyor değil, gelmiş.
Celal tekrar Efe.
Güzel paslaşmalar.
Efe sol ayağını açtı topu biraz. İyice indi çizgiye. Bir pas denemesi Abdüş girebilecek mi? Sadece topa dokundu. Top Özay'da.
Orada Tüko'ya çevirmeliydi.
Soner. Soner Tüko yine girdi araya. Tüko. Tüko bir şut bir gol daha Tüko.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ense tıraşını gösteriyor golden sonra.
<laughs> Tüko neler yapıyor bu maç?
Beşinci golünü attı.
Niye durdurdu hakem? Durdurmadı.
Yalnız yan sağdan gelen düdüğü burayı zannediyor galiba.
Evet. Çevirse Soner.
Soner, Soner. Penaltı.
Penaltı.
Penaltı hocam. Orada bir ayağa müdahale ses geldi, ayaktan gelmiş. Kim vuracak?
Belki de her şeyi değiştirebilecek bir pozisyon.
Soner vuracak hocam.
Serdar değil mi ya? Hayır, Soner'miş.
Soner!
Soner!
Güzel vurdu hocam. Tam yan ağlara.
Sakin bir penaltı. Belki de her şey değişecek. Hadi.
Umut Arda yükseltti. Ayaz. Ayaz! Ebu Bekir çizgide tuttu. Ebu Bekir. Türk Abdülhamit. Abdülhamit orada böyle bir gol atmıştı aslında böyle çekip. Abdülhamit hala top onda. Bir daha geçti. Abdülhamit. Abdülhamit Aydın. Türkay tebrik ediyor arkadaşını.
İki ardının arasındaki bir pozisyon.
Hala ona bir skor. Ebu Bekir. Ebu Bekir yanına. Ali Arda. Ayaz çaldı attı Ayaz.
İnanılmaz bir hata. Çok büyük bir anlaşmazlık defans ve kaleci arasında.
Gizli forvet Ayaz. Çok gizli kaldı orada. on bire bir oldu.
E A Sports on bir ve bir, on farklı önde. Şimdi çok güzel bir pas Özay'dan.
Güzel pas.
Emirhan sağ boş aslında geçti. Mükemmel bir gol de o attı.
Mükemmel bir gol.
on bire iki yaptı Emirhan. Oto Şemsi iki, E A Sports on bir. Dakika otuz iki. Emirhan orada çok güzel geçti Türkay'ı. Bu Abdüş'ten sekti. Umut Arda. Umut Arda bir piyasede ondan. Özay'dan sekti. Ebu Bekir. Ebu Bekir hemen yelek. Şimdi Soner. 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 Abdüş orada avantajı oynattı hakem. Yükseltti. Müthiş bir pas. Serdar ve bir gol daha. on bire üç oldu hocam.
Emirhan maç başından beri bunu yapmalıydık diyor. Haklı da.
E A Sports on bir. Oto Şemsiye üç. Türkay'a. Türkay. Türkay. Güzel bir pas. Umut Arda gidiyor. Umut. Umut Arda yükseltti. Ayaz olmadı.
Çok güzel yükseltti ama.
Ebu Bekir. Soner. Soner girdi içeri. Soner!
On
yediye indirdi farkı. on bir dört oldu maç. on altı dakika daha var maçta.
ateşlendi Oto Şemsiye.
Oto Şemsiye dört. E A Sports on bir. Hocam Serdar ve Soner'in kondisyonu öne çıkmaya başladı. Şimdi Abdüş sağ ayak sekti top.
Evet.
Abdüş Mert çok iyi dokundu. Efe, Ebu Bekir, Umut, Umut, Umut. on iki dört yaptı tekrardan maçı.
Umut umutlanmasına izin vermiyor Oto Şemsiye'nin.
Sol köşeye güzel bıraktı hocam.
Güzel bıraktı.
O da sonradan girip attı golünü. Emirhan yanına. Soner Serdar'a gelmedi. Şimdi Osman, Abdüş, Abdüş, Abdüş direkt Ayaz'a. Leylek. Bir daha Ayaz'a güzel pas. Ayaz! Ve on üç dört oldu. E A Sports on üç, Oto, Oto Şemsiye dört. Dakika otuz dokuz. Dedim ben de.
Olur öyle.
Umut Arda. Umut Arda. Kornermiş. Umut Arda. Abdüş'e. Abdüş gelişine.
Çok klas bir gol.
Çok güzel bir gol daha attı. Fark tekrardan on oldu. E A Sports on. Oto Şemsiye.
dört.
E A Sports on dört. Oto Şemsiye dört. Mert. Ebu Bekir. Tüko. Uçtu geldi. Serdar Tüko onu da aldı. Tüko. Tüko. Tüko sağa atmak istedi, olmadı. Mert. Abdüş. Abdüş verdi Ayaz. Ayaz!
on beş dört oldu.
Fark ilk kez on bire çıktı.
Umut Arda yine Arda. Soner. Soner ileriye geçti. Şimdi dörde iki, dörde üç ver. beş oldular. Özay, Özay, Özay soluna Serdar, soluna çekti. Serdar, Serdar. Harbiden çok özverili oynuyor. Kötü de oynamıyor hocam Serdar.
Evet evet Serdar iyi. Soner de iyi. Emirhan ikinci yarıda bir açılmıştı.
Türkay'ın yanına. Efe. Dikine, Umut Arda. Umut Arda. Top ayağında. Osman Abdüş'e doğru. Abdüş! Bir de ayak dışı. Kaçıncı golü sayamadık artık. Dakika kırk yedi. Skor on altıya beş oldu hocam. E A Sports on altı, Oto Şemsiye beş. E A Sports on bir farklı önde. Serdar yanına verdi. Ebu Bekir Serdar'a doğru. Serdar geçti. Serdar Tiko yine ayak koydu.
Serdar güzel bir vücut çalımı denedi.
Serdar onu da geçti alanda.
Serdar hızlı bir gol.
Bravo Serdar diyoruz. on altıya altı oldu skor tekrardan. Abdüş, Abdüş orada. <laughs> Sola bastı, top sağdan gitti. Soner! on altıya yedi oldu ve maç bitiyor. Abdüş nefes nefese. Uzun eşofmanıyla. E A Sports on altı, Oto Şemsiye yedi maçın sonucu. E A Sports dokuz farkla kazanıyor. İyi akşamlar.